Leyl suresinin ikinci bölümündeydik. Bismillahirrahmanirrahim. فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى تَتَلَهَّبُ. Alev alev yanan ateşten korkutuyorum diyor Allahu Teala. La yaslaha, o ateşe girmez. O ateşe girip de devamlı orada kalıcı olmaz. İlla ancak el eşka, en şaki olan. En şaki olan kimdir? Kafirdir. Fasık olan en şaki olan değildir. Fasık ne kadar cehenneme girse bile ne olacak? Cehennemde devamlı uzun bir şekilde kalmayacak. Hem de kafirle fasık Müslümanın, günahkar Müslüman tabi azap dereceleri çok farklı. O cehennemin en üst kademesinde eğer Allah'ın mağfiretine nail olmazsa düşer, cezasını çeker ve çıkar. Kafir olan ise yasla, yapışıp kalacak onda o azap. Yani cehennemde devamlı kalacak, ebedi orada yanacak. Ellezî kezzebe ve tevellâ. Kimdir o eşka olan? Yalanladı, arkasını döndü gitti. Ona Allah'ın ayetleri söylendi, yalanladı. Dediler ki ona, bak yalanlama, bu Allah'ın ayetleridir. Aman dedi, arkasını döndü. Ben kafirim, ben kafirimle mutluyum, ben ateistim, ben katoliyim, ben Yahudiyim, ben bilmem. Saydı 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 saydı, cahil cesur olur derler ya hani, düşeceği azaptan da kime büyüklenip kime arkasını döndüğünden de haberi olmadan Rabbine, Rabbine Celle Celaluhu böyle edepsizlik yapıp giden kişi, işte o en şakidir. Onun özelliğini böyle anlatıyor Allahu Teala. Yalanladı, arkasını döndü. Yalanlarken neye dayanarak bunu yaptı? Hiç. Hiç. Tamamen keyfine göre yani. Şimdi üniversite gençliğini görün, o yaşlardaki insanları görün. Saçma sapan lakırlar ağızlarından çıkıyorlar ve hiçbir dayanakları yok. Nefsi emmarelerinden başka hiçbir dayanakları yok. Ben inanmıyorum, ben kafirim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Cehennem azabının emin olun resmini görse, resmini görse nutku tutulur, konuşamaz, ölür gider. O kadar yüreksiz, o kadar ödlek tipler bunlar. Ama Allah'ın belasını görmedikleri için, cezasını bilmedikleri için böyle palas pandıras orta yerlerde konuşup duruyor. Ben ateistim. Ben ateistim. Ben bilmem şuna inanıyorum. Bana göre böyle, bize göre böyle, bizce böyle. Ha, öyle mi? Allah'ın bir ateş topu şöyle etrafında, havasında bir dönse hemen hemen feleği şaşar. Koronavirüsü geldi. Şimdi hepsi Müslüman oldu.
Öyle değil mi? <laughs> Ya. <laughs> Şimdi Hristiyanlar Kur'an-ı Kerim okuyor. Dua ediyorlar. Ezan okuyorlar. Ezana icabet ediyorlar. <laughs> ama ama emin olun İspanya'da gösteriyorlar işte. Dışarı çıkmak da yasak ya, hani Müslümanlar balkonlara çıkmış orada ezan okuyorlar. Gayrimüslimler de onlara icabet ediyorlar. Onlar da onlar gibi okumaya çalışıyorlar. Onlarla birlikte dua ediyorlar. Kiliselerde ezan okumaya izin veriyorlar.
Bu kez balkondan müzik değil, ezan sesi yükseldi. Görüntü sokağa çıkma yasağının uygulandığı İspanya'dan. Başkent Madrid'de karantinadaki Müslümanlar çağrıya karşılık pencere ve balkonlara çıktı. Hep bir ağızdan ezan okudu. Ezan sesini duyan İspanyol komşuları da onları dinledi.
Fakat, fakat yani İtalya'nın gavuru, İspanya'nın gavuru, dinsizi ezana hürmet ediyor. Bizim İzmir'in ne olduğu belli olmayan tipleri ezan okunurken ne yapıyorlar? Islık çalıyorlar ya. Islık çalıyorlar. Bulaşırsa korona, ondan sonra görürüz onların erkekliklerini, görürüz onların böyle pervasız konuşmalarını. Bakarız ölüm iyice yaklaşınca ne olur halleri yani. Allah muhafaza buyursun. Yine Allah hidayet nasip eylesin. Ezan İslam'ın büyük bir şiarıdır. Ezanla dalga geçilmez. Bırakın ezanla dalga geçmeyi. Bırakın ezanı protesto etmeyi. Ezana hürmetsizlik yapan adamın imansız gitmesinden korkulur diyor. Ne demek hürmetsizlik yapmak yani? Hani ezan okunurken aleyhine bir hareket yapmak değil. Ezan okunurken bir edebi tavır takınmayıp pervasız kalmak. Ha okunmuş ha okunmamış. Yani ezan okunurken mesela Ayaktaysa otursun der büyüklerimiz. Konuşuyorsa konuşmayı bir vakit kessin. Oturuyorsa ayağa kalksın. Böyle bir edebi hareketle tazimini sunmayıp alelade devam edip ezan için hiçbir hareket yapmayanlar var ya, bunların imansız gitmesinden korkulur demişler. Nerede kaldı? Kalkacaksın sen. Ezan okununca onu ıslıkla bastıracaksın, bilmem şu bu. Allah muhafaza buyursun.